iki bin on dört yılından beri kaliteli, yenilikçi ve farklı fikirlerle projeler üreterek sektörde yepyeni bir çağ başlatan One More International, global bir network marketing şirketidir. İlk adım olarak Türkiye'nin dört bir yanına, sonrasında Avrupa'ya ve Avrupa'dan tüm global pazara hizmet vermeye başlayarak dünyanın yirmi farklı noktasına kurumsal yapılarını kurup küresel ticaretin iddialı oyuncularından biri olmuştur. One More International bugün yüzden fazla ülkeye açılmış, kişiye özel kargosuyla tüm dünyaya hizmet verebilen birçok ülkeye makro ihracat gerçekleştirmiş, bununla beraber yine birçok dünya ülkesinde ofisleri bulunan bir doğrudan satış şirketidir. Sektördeki gücüne güç katan One More International günden güne gelişmeye ve büyümeye devam etmektedir. One More International dünyada bir ilki başlatıp çok önemli bir projeye daha imza atmıştır. Sadece şirketlere değil, sahanın emekçileri olan distribütörlere de hizmet veren Doğrudan Satış Derneği'nin oluşumuna öncülük etmiştir. Bu öncülüğün sonunda DOSATEM, Doğrudan Satış Temsilcileri ve Girişimcileri Derneği dünyaya hizmet vermek amacıyla kurulmuştur. Bunun yanı sıra W F D S A'in yani Dünya Doğrudan Satış Federasyonu'nun üyesi olan Asya Pasifik'te bulunan A P L I'nin de bir üyesi olmuştur. One More International distribütörlerine birçok avantaj sağlamaktadır. Bunlardan bir tanesi herkesin kullanımına açık olan bölge müdürlükleridir. Dünyanın çeşitli yerlerinde bulunan bu ofisler, birebir görüşmelerin yapılabileceği özel alanlar, seminer salonları, V I P toplantı salonlarıyla hizmet vermektedir. İstanbul'da bulunan genel merkezse One More üst yönetiminin, çalışanlarının ve dağıtım merkezinin olduğu tüm One More operasyonlarının yürütüldüğü yerdir. One More Plaza'ya girer girmez sizi güler yüzlü bir ekip karşılıyor olacak. Burada ilk olarak sahadan sorumlu satış ve pazarlama departmanını ziyaret edebilirsiniz.
Bu departman One More iş ortaklarına destek olmak, kariyer yolculuklarında yanlarında olmak üzere iş başındadır. İş geliştirme departmanı ise Premium Ofis sistemi dahil olmak üzere tüm sistemsel desteği sağlamaktadır. Destek departmanı da sabit hatta gelen tüm çağrıları ve gelen ticketları keyifle cevaplayarak sizlere uzaktan destek olmaktadır. Kurumsal İletişim Departmanı, sosyal medya ve tasarım ekibi ile birlikte One More ailesinin görsel dünyasına hizmet vermektedir. Bununla beraber tüm etkinliklerde görev almakta ve one more webshop nokta com gibi web sitelerinin yönetimini yürütmektedir. One More Genel Merkezi'nde bulunan seminer salonu, iş ortakları tarafından randevu sistemi ile kullanıma açıktır. One More International'ın marka değerinden sorumlu olan hukuk departmanı ise hem şirketin hem distribütörlerin haklarını korumakla görevlidir. Etik ve ahlaki çerçevede işleyen bir düzen sağlamaktadır. Genel merkezin iki önemli özelliği bulunmaktadır. Bunlardan biri dağıtım merkezinin bu binada hizmet vermesidir. Yani ürünlerin depolandığı, kargolandığı, sevkiyatının sağlandığı departman burada yer almaktadır. Diğer özelliği ise seminer salonunun da aynı binada olmasıdır. Bu salon, One More iş ortakları tarafından randevu sistemiyle kullanıma açıktır. Şirketteki verimli çalışma ortamından ve şirket işleyiş düzeninden sorumlu olan İnsan Kaynakları Departmanı da yine genel merkezde bulunmaktadır. Şirket politikaları ve ihtiyaçları doğrultusunda muhasebe işlerinin gerçekleştirildiği, faturaların işlendiği muhasebe departmanı da aynı binadadır. Finans departmanı ise muhasebe ile işbirliği yaparak distribütörlere her hafta prim ödemelerini sağlamakta ve finansal işleyişi yönetmektedir.
Bununla beraber Finans Departmanı sorumlusu Serter Berkan Karpuz'un, İcra Kurulu Başkanı Alper Volkan Karpuz'un, Global İkinci Başkan Sevcihan Saygılı Erdil'in ve Global Başkan Mustafa Erdil'in çalışma odaları da burada bulunmaktadır. One More International, başarısını işin mutfağından gelen yöneticilerine, aile şirketi olmasının verdiği güçlü bağlara, dev kadrosuna ve yenilikçi bakış açısına borçludur. Özgün fikirleri onların vizyon ve misyonlarıyla harmanlandığı zaman sayısız başarıyla dolu bir yol haritası ortaya çıkmaktadır. Tüm fikir ve projelerin üretildiği, yönetiminin sağlandığı One More'un yaşadığı yeri sizlerle buluşturduk. One More'un sahip olduğu bu özel ruhun, keyifli çalışma ortamının sırrı birlik, beraberlik ve güvende saklıdır. One More International, teknolojik yatırımlarıyla ve inovatif gelişmeleriyle yeni nesil network marketing şirketi unvanını keyifle taşımaktadır. One More International'ın bu anlamda bağımsız distribütörlerine sunduğu en önemli araç Premium Office sistemidir. One More Premium Office bir sanal ofistir. Pratik ve keyifli kullanımıyla tüm iş ortaklarının kayıtlarını oluşturdukları, sipariş verdikleri, kariyerlerini aldıkları, kazançlarını takip ettikleri ve ödeme talep ettikleri çok önemli bir sistemdir. Her zaman her yerde rahatlıkla görüşme yapabileceğiniz, sadece kendi ülkenizde değil, tüm dünya ile iletişim kurup kendi iş ortaklarını bulabileceğiniz çok yönlü bir çalışma modelidir. Global Başkan Mustafa Erdil'in dediği gibi One More International, güneşi hiç batmayan global bir iş fırsatıdır. Bu iş fırsatına dahil olduktan sonra sizi çok keyifli bir süreç karşılıyor olacak. Evinizde olduğunuzu ve kilometrelerce uzaklıktaki bir ülkeyle iş görüşmesi yaptığınızı hayal edin. One More International'ı, ürünlerini, kazanç planını anlattınız ve en sonunda sizinle beraber çalışmaya karar verdiğini gördünüz. Şimdi tek yapmanız gereken One More Premium Office'teki size ait kayıt linkini yeni iş ortağınıza iletmek olacak. Yeni iş ortağınız kaydını oluşturup sipariş verdikten sonra ürünler en hızlı ve kaliteli şekilde dağıtım merkezinde paketlenir. Kargo ekibi paketi teslim alıp sahibine ulaştırmak için yola koyulur.
Güçlü ol, hayat senin, inan kendine. Hayat birlikte kolay, güneş seninle. Hayallerin kapıda, One More hep yanında. Şimdi daha sıkı sarıl hayata.
Kargo sorumlusu siparişi teslim eder. Bu sıradan bir paket değildir. Bu paket teknoloji, mutluluk, kazanç, kaliteli yaşam, bakımlı bir cilt, aile ve dahasını içerir. One More ürünlerinin birçoğunun en büyük özelliği transdermal terapötik sistem teknolojisiyle üretilmiş, bant formatında olan ürünler olmasıdır. Bu teknoloji, deri yoluyla kılcal damarlar aracılığıyla ürünün faydasıyla buluşma tekniğidir. Birçok alana hizmet veren One More International, takviye edici destek ürünleri dışında Lumiere by One More markasıyla kozmetik sektörüne, Pavsi by One More markasıyla evcil hayvan sektörüne hizmet vermektedir. Takviye grubunda Painless, Slim Style, Melatonin, Night Ladies ve Night Gentleman, B on iki, Dekamin ve Omevia bulunmaktadır. Gelin sizlerle beraber ürünleri kısaca tanımaya takviye grubuyla başlayalım. Painless'la enerjini topla, kaliteli yaşa. Painless, vücuda dinamiklik vererek enerji toplamasını sağlar. B on iki ile vitaminlerle güçlen. İçeriğinde bulunan birçok vitamin çeşidiyle vücudumuzun gerekli olan vitamin ihtiyacının karşılanmasına destek olur. Dekaminle kendini iyi hisset. Düzenli kullanımda enerji ve zindelik vererek daha kaliteli bir yaşam sunar. Omevia ile kendine iyi bak. Bensiz olmaz sloganıyla Omevia her zaman yanınızda. Melatoninle güne dinamik ve keyifli başla. Yola çıkış mottosundan da anlaşılacağı üzere kaliteli ve rahat bir uyku sağlayan melatonin, R E M uykusu sağlamak için iş başında. Slim Style'a kendinizi iyi hissedeceğiniz bir görünüm. Zengin içeriği sayesinde formunuzu korurken fit bir görünüme kavuşmanız için en büyük destek. Night Ladies ve Night Gentleman'sa patch formatındaki ilk afrodizyak olarak sizlerle. Pavsi by One More'la mutlu evcil dostlar.
Yeni bir çığır açarak sektöre farklı bir ses getiren Pawsy by One More ise Petcare Nano Towel, Petcare Wipes ve Petcare Nano Spray ile hayvan dostlarımızın yanında olmaktadır. Hayvan dostları için özel üretilen ürünler, egzama, mantar, pire gibi konaklayıcı canlıların yarattığı deri hastalıklarına karşı koymada ve tüy sağlığı gibi görünümünde önem taşıyan bölgelerin bakımlı ve sağlıklı olmasında rol oynar. Petcare Nano Towel, hayvan dostlarımızın tüy ve pati bölgelerini temizlerken, Petcare Wipes, ağız, diş, kulak içi gibi bölgelerin temizlenmesine de yardımcı olur. Petcare Nano Spray ise uygulanan bölgeye parlaklık ve kaliteli bir görünüm verirken, yara ve deri hastalıklarını en aza indirmeye yardımcı olur. Doğal güzelliğini keşfet sloganıyla yola çıkan Lumiere by One More ise Lumiere Beauty Set, Sorne Collagen Patch, Sorne Anti-Aging Mask, Face Lifting Mask, Hair Repair Complex Set ve Anti-Aging Eye Mask'ı kullanıcılarıyla buluşturdu. Sorne Kolajen Patch ile cildin için pratik kolajen takviyesi. Güçlü içeriğinde bulunan birçok özel formülle vücudun ve cildin gereken kolajen ihtiyacını karşılar. Sorne Anti-Aging Mask'la yaşlanma etkilerini geciktirin. Sorne Anti-Aging Mask sayesinde ışıltılı, genç ve bakımlı bir görünüm elde ederiz. Face Lifting Mask'la belirgin bir yüz kontürü, sıkı bir çene hattı. Face Lifting Mask, gıdı bölgesindeki sarkmaların oluşumunu en aza indirir ve doğal bir ışıltı verir. Hair Repair Complex Set. Göz alıcı saçlar için ihtiyacın olan her şey tek bir kutuda buluştu. Hair Repair şampuyla saçlar daha dolgun bir görünüme kavuşup sağlıkla uzarken, Hair Repair Mask'la ışıltılı ve ipeksi saçlara sahip olmak daha basit bir hale gelir. Anti-Aging Eye Mask'la gözaltı torbalarına veda etmenin en kolay yolu. Anti-Aging Eye Mask, gözaltı bölgesine aydınlık bir görünüm sunarken, gözaltı torbalarının yok olmasına da destek olur. yüzde doksan sekiz müşteri memnuniyetine sahip One More ürünleriyle yaşam çok daha kaliteli ve çok daha keyifli. Sektördeki gücüne güç katan One More International, ürün gamının yüzde seksen beşini kendi bünyesinde üreterek, ithalatçı olarak başladığı ticari hayatına üretici olma vasfını da ekledi.
Ar-Ge faaliyetleri için önemli yatırımlar yapan One More International üretim misyonunu kalite odaklı, inovatif ve sürdürülebilir üretim olarak benimsemiştir. Üretim tesisinde güvenli ve hijyenik bir ortamda üretim gerçekleştirmektedir. One More International kurulduğu günden bu yana iş ortaklarına muhteşem bir fırsat sunmaktadır. sekiz ayrı yolla kazanç sağlayan bir sisteme sahiptir. Gelirinin yüzde seksen altısını distribütörlerine dağıtan One More International, eşsiz kazanç planlarıyla beraber distribütörlerine verdiği özeni ve değeri tüm dünyaya kanıtlamıştır. Hızlı başlangıç bonusu, iki artı bir promosyon bonusu, üç D bonus, dört çarpı dört bonus, takım bonusu, eşleşme bonusu, nakit bonusu, araç katkı bonusu. Bu sekiz ayrı kazanç yöntemiyle sadece bulunduğunuz ülkede değil, dünyanın her yerinde ekip kurma ve çalışma fırsatına sahip olursunuz. Bir iş görüşmesiyle başlayan bu serüven, sizi dünyanın her yerinde bilinen güçlü bir lider, güçlü bir iş insanı unvanına taşıyabilir. Bugün One More International, Business for Home'da en güvenilir şirketler listesinde yer alan, liderleriyle birlikte listelere en üst sıralardan giriş yapmış bir şirkettir. Yani One More International gerçek bir dünya markasıdır. Dünya markası olduğunu yaptığı etkinliklerle de her geçen gün taçlandırmaktadır. Bu etkinlikte binlerce misafir ağırlanırken yeni ürün lansmanları gerçekleşir. Bununla beraber takdir törenleriyle birlikte Yıldızlar Geçidi'ne şahit olduğumuz unutulmaz bir gün yaşanır. One More Vision Fest ise sektöre öncü olmuş ve yeni bir ses getirmiştir. Sanatçıların konser verdiği, türlü aktivitelerin yer aldığı eşi benzeri olmayan bir festivaldir. Bu etkinlikler tüm dünyayı bir araya getirerek One More'un imzası haline gelmiştir. One More eğitime verdiği önemi ise One More Akademi çatısı altında gerçekleştirdiği eğitim programlarıyla göstermiştir. Legends of the Future, Century of the Masters ve sonrasında eklenen birçok programla akademik düzeyde eğitimler düzenlenmektedir.
One More International ürünleriyle, kazanç planıyla, deneyimli kadrosuyla, etkinlikleriyle bu sektöre adını altın harflerle yazdırmıştır. Binleri, yüz binleri bir araya getiren, dünyanın kapılarını aralayan ve sizlerle beraber bu projeyi büyütmeye hazırlanan One More International'ın ayrıcalıklı dünyasına hoş geldiniz.